Herkese merhaba arkadaşlar. Starsı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. sizlerde de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden eğlenceli video görüntüler geldi. Arkadaşlarıyla buluşan çiftimizin bu eğlenceli görüntülerini sizler için video halinde bir araya topladım. Kürbüt ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmayı da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.